Crazy Player sunar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Crazy Player kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda bilin bakalım kim var. Tahmin edemediyseniz söyleyeyim arkadaşlar. Ömer var tabii ki de. Ömer.
Efendim.
Neredesin? Ne kılıç çıktı lan? Taş çıkmış.
Ben de diamond kılıç çıktı.
Diamond kılıç mı? Yo. Şunu alalım. Şunu alalım. Gidebiliriz. Go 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 go. Adam yukarı yol yapıyor. Biz de bundan mahrum mu kalalım? Gel lan buraya. Adam ortaya gitti ya. Haksızlık kanka.
Kestim adamı.
Adam mı kesti? Ya sen adam kesebiliyor muydun ya? Kanka Ender Pearl çıktı. Ortaya yol yapayım mı?
Ben ortadayım, yakınım ortaya işte.
Adam bug oldu abi, bug oldu, bug oldu, bug oldu. Bakın tükürük. Oha, adamı deştim. Abi bakla vardı, adamı deştim. Abi şu an bug var bende ya.
Bende yok.
Abi diamond kılıç. Arkadaşlar diğer elde bu şeyin de çözümünü bulacağım, merak etmeyin. Bug olmayacak diğer elde. Neden bana bug olduğunu biliyorum da boş ver arkadaşlar. Bug'ı hep sen yapıyorsun Ömer.
He he.
Hep senin suçun. Arkadaşlar bir dakika, bug'ın çözümünü buluyorum.
Ben ortadayım.
Evet arkadaşlar, bug gitti sonunda, gördüğünüz gibi bug gitti şükür. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bug'ı yok ettik artık.
Arkandayım, arkanda.
Şerefsiz arkama geçmiş, bir de bak beni deşecek. Setin var mı bana? Bana set var mı lan?
Bakayım üstün nasıl.
Ben fakirim ya. Diamond kılıç buldum, yere at.
Bende de yok oğlum set.
Kanka bende diamond kılıç yok ama yere attım. Ne kadar akıllıyım değil mi?
Yoksa al o zaman.
Kanka yere attı. <laughs> Şaka lan var. O abi manyak set çıktı. Senin donun ne?
Tahta.
Tahta don mu? Nasıl tahta don? Salak. Deri deri. Al.
Deri işte.
Al sana demir bak. Bu kıyamı unutma bir daha. Gel yukarı çıkıyoruz.
Kırmış oğlum adam üstü.
Bir şey olmaz, dur. Ne yaparız biliyor musun? Çekil.
Ben al.
Şu ev kırarım abi. Heh, şimdi bok yedi işte. Oh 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 oh. Ne kadar akıllıyım ya. Kanka neredesin? Kanka.
Ben üstten.
Kanka adam beni bekliyor. Allahu Ekber yapacağım kanka. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kanka adamı değiştim ya. Öldü salak. Adam G G diyerek öldü kanka. Mantığa gelir misin? Kanka.
Oğlum bende çok lag var ya, öldüm.
Ha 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 ha. Abi, abi adamların altına bak.
Adamda makro var. Hepsi benim onlar.
Abi setime bakar mısın?
Bakayım neresi.
Oğlum benim setim mükemmel ya. Ne yaptın lan? Şunu şuraya al. Şunu koy.
Diamond set.
Görüyor musun? Abicin işte ya. Oğlum biz küçükken de proyduk. <laughs> Kanka. Aşağıda ikili team var değil mi?
Evet.
Şimdi ben onları nasıl ki?
Aa, biri arkadan vurdu bana, biri önden.
Bunlar mı değişti seni?
Evet.
Bu şerefsizler değişti. Siz kimsiniz lan? Allah. Allah'ın belaları. Siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan siz? İbo oyunda yapmış. Gel lan. Gelin lan. Götü boklular. Ananı sattıklarım, babalarını sattıklarım, nenelerini bak. Bak nasıl değişiyorum görüyor musun? Oha. Diğeri ölmedi lan. Kanka. Geçtim.
Öbür adamın yerini söyleyeyim mi?
Söyle abi çocuğum.
Bakayım nerede kalıyor.
Baktın mı?
Evet.
Nerede kalıyor?
Yukarı, öbür tarafta, öbür karşıya geç. Karşı minareye geç.
Oraya mı?
Karşı minareye.
Ha karşı minare. Aferin. Seti iyi mi?
Yok be.
Oğlum ben yine de şey alayım da. Dur. Birazcık level basayım. Tecrübe ekseri bulmuşum beleşe. Güm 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 güm. Adam karşıda mı?
Evet. Minarede değil.
Ee, nerede bu adam? Güm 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 Düm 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 düm. Kanka. Nasılım? Güzel miyim kanka?
İdare eder.
Nasıl nasıl fıstık gibiyim işte.
Aa, adam şurada görüyor musun?
Göremiyorum. Bir dakika. Ben setime bir büyü basayım da ondan sonra çıksın meydana. İki level bastım, kırılmazlık çıktı. Allah bin belamızı versin. Savurma çıktı. Savurma çıktı. Nerede lan?
Gel gel arkana gel arkana.
Böyle mi? Bak böyle mi?
Adam yol yapmış görüyor musun? Ha?
Şöyle mi? At
Tahtalardan yol yapmış adam şu karşıya. Yine.
ee, evet. Benim aşağımda lan bu. İsmini göremiyorum.
Evet. Yok oğlum aşağıda aşağıda kimse yok.
E, adam nerede?
Bak in aşağı.
Ananı babanı. Dur şuradan inersek ölürüz. Evet indim.
Bakayım neredesin?
Aşağıdayım.
Heh.
Evet.
Karşıya geç.
Karşıya mı geçtim? Evet.
Bak dümdüz git.
Böyle mi?
Ha? Tam şurada karşındaki.
Aa gördüm şerefsizi. Bu mu beni deşecek ya? Yak yak. Şimdi deşiyormuş kanka. Ne yapardın? Kanka bu oltayla falan deşer abi beni. Onun için ne yapacağız biliyor musun? Üstten saldırı yapacağız. Oh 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 oh. Yiyorsa götün gelirsin.
Adamın elinde orta, olta var.
Benimle elimde kılıç var.
Tam atla atla.
Allah. Arkadaşlar az önceki için özür dileriz. Nerede bu salak? Ölmek için hazır mısın? Allah. Savurmayla bir vurdum öldü lan. Allah bin belasını. <laughs> Savurma gücü. Savurma gücü. Osuruk gücü. Zor zor zor. Kanka bak. Osuruyorum görüyor musun? Osuruyorum havai fişek patlıyor. Ne kadar akıllıyım değil mi? Arkadaşlar ikinci elde görüşmek üzere. Bye bye. Arkadaşlar biz Daş Dünya diye geldik. Eski dünya çıktı. Buradan bunu yapanın anasına küfür ediyorum. Ya da etmeyeyim anasına, dur. Bunu yapana küfür ediyorum. Çünkü arkadaşlar Daş Dünya çıkacaktı. Onlar orada Daş Dünya yazıyor diye girdik. Bok çıktı arkadaşlar.
Bunu bildiriyorum şu an. Kanıtım yok maalesef.
Var.
Yok, nasıl var?
Ben varım.
<laughs> Kanıtım da var arkadaşlar. Kanıtım Ömer. Değil mi Ömer?
Evet.
Kanıtım sensin. Sen olmasan ben ne yapacağım ya? Diamond kılıç. Ortadayım kanka sen.
Ben geliyorum, beni görürsün.
İyi bekliyorum ya. Dört gözle bak. Dört gözlerimi açtım, bekliyorum seni. Oh oh oh, setlere bak setlere. Oh oh. Aha ilk var. Gel lan şerefsiz. Arkandan adam geliyor. Al. Al şunu. Al şunu da. Al. Şimdi biz buradan bir set çıkarırız, merak etme sen. Diamond kılıcın var mı?
Yok.
Ver gel sana atayım. Neredesin?
Arkamda.
Al. Oo. Kullanması bedava kardeş. Bak karşıda adam var, gel keselim kanka. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kanka adam öldü ya. Ha bak bir tane daha adam. Sesine tükürdüm. Gel la buraya. Seni göreceğim falan sen. Geber. Allah'ın eşek demiş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kanka adamın kodunu tükürdü. Kanka al, arkadan adam kaydı. Kaydılar bana.
<laughs> İkimiz de düşerek ölmüş.
<laughs> Arkadaşlar, üçüncü partta görüşürüz.
Ben düşerek öldüm.
Arkadaşlar bugün bir şey öğrendim. Ömer de ben de döneri çok seviyoruz. Değil mi Ömer?
Evet.
Ben döneri sevdiğimi bilmiyordum, senden öğrendim ya. Biliyor muydun?
Bilmiyordum.
<laughs> Hadi başlayalım.
Başlıyor.
Hadi bok çıktı, bok çıktı, bok çıktı.
Aynen. Bok herkes de çıkıyor.
Ne çıktı?
Bok. <laughs>
Bok mu? Kanka keşke oyuna bok ekleseler. Millet bok çıktı bok çıktı diye sevinirdi. Sence de mantıklı olmaz mıydı?
Olurdu biraz. Ben ortaya ışınlanıyorum.
Bok çık. Oha ya. Bizde hiçbir bok yok. Sen zengin olmuş ortaya gidiyorsun.
Işınlanırsam ölürüm ama. Bir temim yok.
<laughs> Hiç dedim mi yok mu? Nasıl ışınlanırsan ortada adam mı var ki? Kanka benim kılıcım yok.
Benim daha şey var.
Hay ananı satayım. Al al al. İlla böyle çıkacak. Al.
Ehe. Kanka. Kılıcım yok diyorum sana.
Aa, diamond kılıç buldum.
Benim kılıcım yok diyorum, diamond kılıç buldum diyor. Şşş. Alo.
Ortaya ışından.
Benim pearl'üm yok. Tek çare ne biliyor musun?
Ne?
Ortaya gitmek. Aa, adam bana geliyor lan. Vallahi bana geliyor şerif. Git aç köpek.
Bir tane kestim adam. Oo.
Adamda kartopu var lan. Onuru satayım.
Orta benden.
Adam gelmiş lan. Allah bin belanızı versin. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmeyiz inşallah. Görüşürüz. Bu da benim kardeşim. Kardeşim. Ne haber kardeşim? Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kafayla el sallıyorum artık. Yani o kadar fakir kaldım. Kıçımdan da ok girmiş inşallah.
Öldün mü?
Evet. Kıçımdan ok girmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.